Davutlar'dan selamlar arkadaşlar. Mutlu hafta sonları. Davutlarımızda 2+1 dairemizdeyiz. Geniş, güzel, kullanışlı bir balkonumuz var. Ayrı mutfaklı bir daire burası. Çok temiz bir işçiliği var bu dairenin. Lokasyon olarak çok değerli bir lokasyondayız. Denize mesafemiz 4 kilometre. Set üstü ocak ve davlumbazı takılı. Mutfağımız ayrı mutfak. Ve mutfağın kendi balkonu var arkadaşlar. Termosifonumuz takılı. Görüntülü diyafon sistemimiz var. Büyük bir vestiyerimiz var. Portmantomuz oldukça kullanışlı. Burada da ahşaptan bir niş yapılmış. Genel banyomuz, duşakabin, Hilton lavabo ve gömme klozet. Çocuk odası. Karanlık odamız yok. Bütün odalarımız boydan cam, aydınlık ve ferah. Yatak odamız oldukça büyük bir yatak odası. 2+1 standartların üstünde diyebilirim. Yatak odasında bir balkonu var. Kahve içmek için ya da çamaşır asmak için uygun bir balkon. Son 3 adet dairemiz var arkadaşlar. Bu güzel lokasyonda, bu güzel işçilik için acele ediniz.